Merhaba arkadaşlar, Nasıl T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere O B S programını kullanırken eğer ses kaydınızda veya yayınınız sırasında arkada cızırtı oluşuyorsa veya gürültüleri engellemek istiyorsanız nasıl bu yöntemi kullanarak cızırtıları engelleyeceğinizi göstereceğim. Şu an sesim size cızırtısız ve net bir şekilde geldiğini duyuyorsunuz. Ses karıştırıcının ayarlar simgesine tıklayıp burada filtrelere geldiğinizde gürültü bastırmanın bende aktif olduğunu görüyorsunuz. Şimdi ben bunu kaldırarak aslında arka planda nasıl bir cızırtı olduğunu şu an algılayabiliyorsunuz. Gürültüler ve cızırtı size nasıl geldiğini görebiliyorsunuz. Hemen bunu tekrar gürültü bastırma filtresine ekleyerek tamam diyorum ve sesim normale döndü. Bunu hiçbir videomda söylemedim. Abone olmayı ve beğen butonuna, böyle söylenmiyorsun. Beğen butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayınız. Bakalım etkili oluyor muymuş. Teşekkürler.